Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün farkında olduğunuz gibi, başlıktan da gördüğünüz gibi Minecraft'tayız. Minecraft'ta aklıma şey geldi. Boş ver. Evet, Minecraft Craftrise. Neden ben buna Minecraft dedim? O Minecraft diyen siz de var mısınız? Ha, ölüyordum videonun başından. Bir dahakine şey mi yapsak? Arkadaşlar konu bulamıyorum ya. Biraz mehat falan mı çeksem? Kanka sen hayırdır? Hayırdır? Abi CPS mi diyeceğim diye korkuyorum bak. Basacağım, basacağım, basacağım. Tamamdır. Hadi şu maç bitsin. Video kısa bir video. Uzun süredir neden video gelmediğini açıklayacağım. Aslında gelecekti arkadaşlar. Ben sunucu falan açtım bayağı bir. Arkadaşlarla oynuyorum ama olmuyor işte. Onu nasıl diyeceğimi de anlayamıyorum. Ya videoyla falan gidince çok değişik işler falan oluyor. Butterfly gibi mouse butterfly olmuyor. Yoksa arkadaşlar mouse algılamıyor değil. Bakın jitter yapıyorum. 12'lerde 13'lerde geziniyor. Bakayım hadi daha. Orada bu map'te de yan taraf yoksa bayram ederim. Varmış. Craft Rise'de yatak kaplamak daha kolay. Speed Glitch'te de şimdi ne bileyim. Adam geliyor. Ama ben neden böyleyim? Aa, uyuz oldum. Şuradan oyundakileri görüyorsunuz. Adam nereye gelmiş? Sen kimsin lan? Tamam, bitti gitti o zaman. Öl. Tamam. 4 blok da bana yeter.
Makromu açsam ya. Hayır. Arkadaşlar videonun süresi 10 dakikayı aşmaz arkadaşlar artık yani. Şu an akşamın 10'unda çekiyorum oyunu. Ben neden böyle bir şey yaptım? Hop hop hop. Arkadaşlar Ali Çorap'ı tanıyanlar vardır belki. Bir speedrunner videoları 2000-3000 izleniyor. Belki aralarınızda izleyenler vardır. Belki onu da takip edin, Ali Çorap. Bakın onun da peki var ama şimdi takmayacağım. Çünkü canavar daha güzel geliyor. Daha renkli. Ali Çorap'ınki biraz daha 1x1'e benziyor ve zaten Çorap kendi yapmadı bu peki. Çok şeysiz konuşuyor. Heyecansız. En son videosunda dedi ben hastayım hastayım falan yaptı. Ama değil. Ha, hasta olabilir, o normal ama. Abi ben neden eğim alamıyorum? Abi videolarında yani fazla derecede sessiz konuşuyor. Bu da benim hoşuma gitmiyor yani. Videolarında böyle <sighs> evet yani öyle öyle konuşuyor. Ben bu arada az önce şeyini yaptım ona. Anlayanlar var zaten herkes. Yan taraf var. Ha, şöyle yapacağım speed. Ben neden yapamıyorum? Arkadaşlar size yani YouTube'a başlamak için şeyler videosu da çekeceğim. YouTube'a başlamak için neler yapılmalı? Bilgisayar performansı yeteceğini falan nasıl anlarız? Ona uygun taktikler vereceğim size arkadaşlar. Abi ben ya hiçbir yolu düzgün yapamıyorum. Adam geldi sandım bir an. Adam daha yola başlamamış ki. Arkadaşlar böyle ayarlar falan vereceğim size bir sürü. Bir sürü bir sürü. Hop at at. At at. 2 F. Arkadaşlar bu arada şeyi de ben 9'a basmıyorum. Her su almak istediğimde F tuşuna basıyorum. Bilmeyenler varsa diye.
Bir saattir bunu ama biriktiriyordu. Neyse 40 demiri gitti, bir saatte topladı. Ne ağladım be falan yazmışlar chat'e. Hop hop ve zınk. Envanterim ister düzenli olsun ister düzensiz, benim bu kadar. İlgilendirmiyor ya. Hop. Zınk diye gelirim. Aşağı. Düş aşağı. Ya benim PvP'm hiç iyi değil ki. Arkadaşlar bu arada videoyu bu maçtan sonra bitireceğim. Çok kısa çekiyorum videoları biliyorum. Ama böyle olması gerekiyor şimdiki yani. Gerekiyor ama bakın. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz okullar başladı. O yüzden. Okullar koydu ya çocuklara. Benim de bed gitti ama. Değil mi? Adam makro. Gördünüz. Gördünüz adam makro. Oha. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız bekle. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.